Hoş geldin. Bugün elimizde e, Hitchcock sinemasında gerilim ve korku üzerine odaklanan akademik bir kaynak var. Senin de isteğinle böyle çok teoriye girmeden bolca film örneği üzerinden gidelim diyorum. Hitchcock seyirciyi nasıl şey diken üstünde tutuyordu ona bakalım.
Harika fikir. Bence de örneklerle çok daha iyi anlaşılır. İstersen hemen o klasik farkla başlayalım. Gerilim ve korku. Hitchcock'un kendi verdiği bir örnek var bilirsin, şu masanın altındaki bomba meselesi.
Aa evet evet meşhur örnek.
Aynen. Şimdi düşünelim, bir masada insanlar oturmuş, gayet normal sohbet ediyorlar. Ama biz seyirci olarak masanın altında bir bomba olduğunu biliyoruz. Hem de saat tam birde patlayacağını.
Ama onların haberi yok.
Hiçbir fikirleri yok. İşte bu durum diyelim ki on beş dakika sürüyorsa müthiş bir gerilim yaratıyor. Çünkü biz aman tanrım şimdi patlayacak, kalkın oradan diye içimiz içimiz yerken onlar günlük şeylerden konuşuyor.
Çok sinir bozucu bir durum seyirci için.
Kesinlikle. Ama diyelim ki kimse bombanın orada olduğunu bilmiyor ve aniden bum diye patlıyor. Bu sadece e, anlık bir şok, bir şaşkınlık, korku yani.
Anladım. Yani gerilim için seyircinin bilgisi kilit rol oynuyor.
Tam olarak öyle. Hitchcock'un ustalığı işte bu bilgiyi kontrol etmekte. Kime, neyi, ne zaman göstereceğini bilerek o gerilimi hani ilmek ilmek örüyor.
Peki, gönderdiğin kaynakta sıkça geçen bir terim var. MacGuffin. Bu neydi tam olarak? Hitchcock'un gizli formülü gibi bahsediliyor sanki.
Hah, MacGuffin. Evet, Hitchcock'un kendi taktığı bir isim bu. Şöyle düşünelim, filmdeki karakterler deli gibi bir şeyin peşinden koşuyor, çok önemli zannediyorlar onu.
Hı hı.
Ama aslında o şeyin hikayenin asıl çözümüyle pek de bir ilgisi yok. Bir nesne olabilir, bir sır, ne bileyim bir formül falan. Kaynakta da güzel açıklamış, bu bir nevi şey, yem.
Yem mi?
Evet, yani karakterleri ve bizi peşinden koşturan bir bahane. Kaybolan Kadın filminde mesela herkes o gizli bilgiyi arıyor, değil mi? Sonunda ne çıkıyor? Basit bir melodi.
Aa doğru.
İşte önemli olan melodi değil, onun peşinde koşan karakterlerin yaşadığı o tehlikeli macera, o gerilim. MacGuffin sadece olayı başlatıyor, motoru çalıştırıyor yani.
Anladım anladım. Bizi oyalayan parlak bir nesne gibi bir şey aslında. Peki bu gerilimi sadece bilgiyle mi kuruyor? Görsel anlatımın gücünden de bahsediliyor kaynakta. Sıradan nesneleri bile tekinsizleştirmesi falan.
Kesinlikle. Hitchcock için görsellik belki de her şeydi. Senin okuduğun kaynakta da altı çizilmiştir mutlaka. Sıradan bir objeyi alıp ona öyle bir anlam yüklüyor ki, Şüphe filmindeki o bir bardak sütü hatırla.
Evet evet. Aydınlatılmış böyle.
Aynen. Normalde süt işte, ne olacak? Ama Hitchcock onu öyle bir ışıkla, öyle bir açıyla gösteriyor ki bir anda acaba içinde zehir mi var diye düşünmeye başlıyorsun.
Çok etkili.
Ya da Cinayet Var'daki makas.
Hah, işte o. Grace Kelly'nin çaresizce uzandığı o makas. Gündelik basit bir alet nasıl bir anda ölüm kalım meselesine dönüşüyor. Burada şey devreye giriyor, Kuleshov etkisi deniyor ya hani.
Kuleshov etkisi. O neydi?
Hani e, nötr bir yüz ifadesi düşün, o ifadenin ardından bir tabak çorba gösterirsen açlık, bir tabut gösterirsen üzüntü algılıyoruz ya.
Evet, evet biliyorum. Bağlamın önemi.
İşte Hitchcock kurguyla tam da bunu yapıyor. Hangi görüntüyü neyin ardından koyacağını çok iyi hesaplayarak bizim algımızı yönlendiriyor. Boşuna dememiş en iyi kurgu makasla yapılır diye. Seçtiği görüntülerle hislerimizi kontrol ediyor resmen.
Görsel dünya tamam. Peki ya ses, müzik? O da çok önemlidir herhalde Hitchcock'ta. Kaynakta ona da değinilmişti.
Olmaz mı? Kritik. Çok şey bilen adamdaki o konser sahnesi mesela, suikast planı, tam zillerin en gürültülü çaldığı ana denk getirecekler. O anı beklerkenki gerilim inanılmaz.
Tüyleri ürperticiydi o sahne.
Ya da aynı filmde Doris Day'in kaçırılan oğlu için söylediği o Que Sera Sera şarkısı. Hem bir umut şarkısı gibi hem de o ortamda gerilimi daha da arttırıyor. Bazen de tam tersi, sessizlik yani.
Sessizlik mi?
Evet, Kuşlar filmini düşün. O rahatsız edici kuş sesleri. Birden kesiliyor ve yerine böyle tekinsiz, ürkütücü bir sessizlik çöküyor. O sessizlik çığlıklardan daha korkutucu olabiliyor bazen. Hitchcock sessizliği de adeta bir ses efekti gibi kullanıyor.
Ve tabii şey var bir de e, arka pencere. Bizi tamamen karakterin yerine koyması durumu. James Stewart'ın gözünden izliyoruz her şeyi. Kırık bacakla, çaresizce.
Evet, evet.
Hatta bazen biz ondan daha fazlasını görüyoruz sanki karşı apartmanda ama bir şey yapamıyoruz. Bu da gerilimi katlıyor.
Tam olarak bu. Kaynağın da vurguladığı gibi Hitchcock bize neyi, ne kadar ve ne zaman göstereceğini inanılmaz bir ustalıkla ayarlıyor. Görseli, sesi, kurguyu kullanarak zamanla, mekanla oynuyor. Bizi böyle pasif bir izleyici olmaktan çıkarıp olayın tam ortasına atıyor. Meraklı, endişeli, bazen de dediğin gibi çaresiz bir tanığa dönüştürüyor.
Bütün bunları konuşunca aklıma şu takıldı şimdi. Bir filmde karakterlerin bilmediği şeyleri bilmek, hani olayları onlardan önce sezmek, sana nasıl hissettiriyor acaba? Bu sana bir tür böyle e, kontrol hissi mi veriyor yoksa aa şimdi ne olacak diye karakterler adına hissettiğin bir çaresizlik mi? Belki bir dahaki sohbetimize kadar bunu biraz düşünürsün.